Herkese merhaba. Birkaç ay önce Instant Pot markasının bu Air Fryer'ını almıştım. Almadan önce araştırırken bu markayla ilgili veya işte bu modelle ilgili çok fazla video olmadığını fark ettim. O yüzden ben alınca çekmek istedim. Almayı düşünenler için bir fikir olur diye. Öncelikle en büyük artısı haznesi gerçekten çok çok büyük. Mini boy bir fırın kadar falan bir haznesi var hemen hemen. Mesela içine rahatlıkla yuvarlak işte pandispanya kalıpları vesaire rahatlıkla sığıyor. En büyük artılarından bir diğeri de burada gösterdiğim gibi ikiye bölebiliyorsunuz hazneyi. Arasına bir aparat yerleştiriyorsunuz. Düğmeye iki kere dokunduğunuzda hazneyi ikiye bölüyor. Yani sağdaki ve soldaki hazneyi ayrı ayrı ayarlarda çalıştırabiliyorsunuz. Mesela birini air fryer ayarında, birini sadece ısıtma ayarında, derecelerini ayrı, dakikalarını ayrı şekilde çalıştırabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da aradaki aparatı çıkarıp tek bir büyük hazne olarak kullanabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir artı bence. Pişirmesi de gerçekten çok iyi. Ben çok memnun kaldım. Sadece ön ısıtma süresi biraz fazla uzun sürüyor. Yani böyle bir iki dakika falan sürüyor. Mesela işte iki yüz dereceye ayarlıyorsunuz. iki yüz dereceye çıkması bir iki dakika sürüyor. iki yüz dereceye çıktıktan sonra da zaten işte yemeği ekle diye size bir sinyal veriyor. Ortada karıştır diye bir sinyal veriyor. Ama fırından tabii ki kat kat hızlı pişiriyor. Fırında patates çok severiz. O yüzden çok sık yapardım ama yaklaşık böyle kırk elli dakika sürüyor fırında patates bildiğiniz gibi. Burada on on iki dakikada çıtır çıtır güzel bir patates elde ediyorsunuz. En çok üç yaşındaki oğlum için aldım zaten bu air fryer. Çünkü bildiğiniz gibi hemen hemen bütün çocuklar patates kızartmasına bayılıyorlar. Oğlum da neredeyse her gün patates kızartması istiyor. Ve onu bu kadar yağlı beslemek biraz üzüyordu beni. Yani sürekli kızartmayla beslemek istemiyorum. Ve çok şükür o da çok sevdi buradaki kızarmış patates. Fırınlanmış patatesle kızarmış patates arasında bir lezzet oluyor. Biz de çok beğendik tadını. Hatta kızarmış patatesten daha çok beğendik. Çünkü fırınlanmış patates de seviyoruz. Böyle, e, sanki içi fırınlanmış dışı kızarmış gibi böyle bir, e, arada bir şey oluyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Çok çok az birkaç fıs yağ sıkıyorum üzerlerine ya da işte bir kaşıkla gezdirip karıştırıyorum. Ve sabah kahvaltısında patates kızartması isteyen bir çocuğa kırk elli dakika bekle hemen fırında pişirip geliyorum diyemeyeceğim için bu çok çok iyi bir alternatif oldu. Zaten kızartma da yapsam yağın kızması, işte patateslerin atılması, pişmesi vesaire zaten on on beş dakikayı alıyor. Aynı şekilde aynı sürede pişirmiş oluyor bu fryer'da. Bir de böyle kek denemiştim tek hazneli çalıştırarak ama kalıpları fazla doldurmuşum, fazla kabarmış. Kısacası biz memnun kaldık.